Call of Pripyat 5. bölümde kaldığım yerden devam ediyorum. Bir önceki bölümde Yanov istasyonuna gelmiştik. Karakterimiz acıkmıştı. Tabii ki acıkmamıştı, şimdi acıktı. Jorge Jesus isimli bir kullanıcı Yanov istasyonunda fazla fazla yan görev yapmamı istedi. Çünkü çok fazla paraya ihtiyacım olacağını belirtti bana. Bir ufak yardım, bir ufak hintte bulundu. Verdiği ipucu için eyvallah. Yapacağız ancak şu B205'e bir gidip şu Evacuation Point'e bir bakayım diyorum. Yanov istasyonu bu tren istasyonuna benziyor ama bundan ibaret, hiç param yok. 140 rublem var, o nedenle zırhımı tamir ettiremedim. Şöyle şu başlamışken hemen B205'i bir halledelim. Onun orada görüşürüz. B205 yolunda şöyle bir yere denk geldim. İsmi Scientists Bunker. Acaba diyorum ekolojistlere mi ait burası? Yok, gördüğüm kadarıyla Stalker'lar var burada.
Hey, bro.
Hey bro. Ne oldu orada, beni bir dezenfekte mi ettiler acaba? Scientist Bunker'a da bakalım.
Hey.
Novikov, Scientist.
Good luck.
Howdy.
I'm listening.
Yantarı andırıyor. See you next time. Where did you get that military uniform diyor bana.
Howdy ho.
Aha, burada bilim
Oh.
Yes, you have my undivided attention.
insanları var. Professor Ozerski. What are the mercenaries doing here? You should speak to Herman about that. He deals with all administrative aspects of the laboratory. As far as I'm aware, the mercenaries have made an agreement with Herman concerning the protection of our laboratory. Aynı şeydeki muhabbet gibi bu. Bu bilim insanları, bu da Profesör Herman. Merkler ne yapıyor burada? Koruma. Aynı önceki oyunda da hatırlıyorsanız Yantar'ı koruyorlardı. Burada da bu Scientist Lab'i koruyorlar. Bu kimmiş? Movikov. Repair Modification. Sen de mi tamir yapıyorsun? Tabii param olmadığı için yapamıyorsun. Görüşürüz. Yantar'ın aynısı, dizaynı da aynı, dikkatinizi çekiyorsa. Burası mobil istasyonlardan bir tanesi.
Temizlendik. Dezenfekte olduk. B205'e devam. B205'e yaklaştım. Ancak gördüğünüz üzere bu B205 şeyin arkasında, Volkov Anti-Aircraft Complex'in arkasında. Bu Anti-Aircraft kompleksi etrafı zombified olmuşlarla dolu. O nedenle hiç bunlara bulaşmadan ilerlemeye çalışacağım. Arka tarafta görünüyordu. Aynen öyle. Şu binanın içinde. Ya ben bulaşmak istemeyeceğim ancak muhtemelen bulaşmak zorunda kalacağım bunlara. Şu B205'e baktıktan sonra yine şeye geri döneceğim. Yanov'a. Yan görev alacağım. Zombie Sergeant Kuzmish. Bu binanın içine girmek zorundayım abi. Diğerleri distract olmuştur umarım. Umarım üzerime gelmezler buraya doğru. Geldim buraya, ne yapacağım burada? The door cannot be opened from this side. Diğer taraftan açılacak, öyle mi? Pekala. O savaş başlığı mı? Ha, RPG-7. Buraya kesin girmenin değişik bir yöntemi vardır. Binanın arkasına bir gidelim bakalım. Geldik buraya ama B205'e. Arkadan içeriye giriş falan vesaire. Bir yeraltı sığınağa girişi tarzı yok. Düşündüğüm şey mi? Evet, düşündüğüm şey. Kapı muhtemelen açılmıyor. Yok, açıkmış zaten. Siz nesiniz lan? Onlar neydi abi? Küçücük küçücük cimcirik cimcirik. Resmen tırstım. Baksanıza öyle bir tribe girdim ki. Ottan, börtüden, böcekten korkmaya başladım.
Kim sıkıyor lan? Abi benden bir de anomali oynamamı istiyorlar. Lan ben bunlardan daha tırsıyorum. Anomali nasıl oynayacağım? Dışarıdan birisi beni görüyor galiba. Bana ateş ediyor çünkü. Evet, buraya geldik ama buradan geçmem lazım muhtemelen. Ve bir koda ihtiyacım var. Başka türlü de bir gidiş görünmüyor buradan. Başka türlü bir gidiş yok. Ne yapacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Bu daha patlamamış. Ben düşmüş bir füzeye ait bir parça zannettim ancak. Oo, radyasyon. Araçların hepsi radyasyon uyarısı veriyor. Bunlar değil de ZPT'lerde bir sıkıntı yok da şu jiplerin hepsine yaklaşınca radyasyon uyarısı veriyor. Bunlar mutasyona uğramış sıçanlara benziyor. Evet, boşuna korkmuşum. Bu kapının kodunu bulmam lazım. Ve buradan da şunu anlıyoruz. Çok erken geldim. Yanov'a geri dönüyorum ben. Tam Yanov'a geri döneyim dedim. Binada şunu kaçırmışız. Meğersem bunu yapmam gerekiyormuş. Evacuation Locations, Investigate Position B205 tamamlandı şu an. Sokolov'un notunu bulmamız gerekiyormuş. Şimdi bir sonraki ise yine B28'i bulmak. Ben Yanov'a döneyim çünkü yorumlarda da belirtildiği üzere Yanov'da bol bol yan görev yapmam istendi. Biraz yan görev yapalım. Sonra şu içerideki cephaneliği patlatmak isterdim ama nasıl gireceğim hakkında en ufak bir fikrim yok. Yanov'da yan görevleri yapalım abi. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Bir miktar paralanalım çünkü paraya ihtiyacımız olacakmış bakalım. Ya tam Yanov'a dönmeye çalışırken şurada yine bu military, pardon military diyorum, Scientist Bunker'ın içerisinde bir arkadaşımıza böyle bir yuvarlak içine aldı ya. Bir gidelim bakalım.
Konuşalım bakalım ya, bunu yuvarlak içine aldığına göre.
Hello.
Bu değil.
Bye.
Howdy.
Hey, bro.
Bunların görevi mi acaba? Bir uğrayalım bakalım buna. Where did you get that military uniform diye soralım buna. Nereden buldun o üniformayı diyelim. Çünkü bizim hikayemizle alakalı olabilir. Düşen askeri helikopterlerle bir bağlantı kurabiliriz. Lieutenant Sokolov. Ah, well, I guess everyone knows that military helicopters crashed by now. I'm Lieutenant Sokolov, co-pilot of one of the helicopters. Aha! Helikopterlerden birinin pilotu Sokolov. Evet, notlarını bulmuştum. Az önce notlarını bulmuştum, evet. Buraya nasıl düştün? My helicopter crashed onto a Jupiter workshop and went through the roof. I'm the only survivor. I managed to get out of the Jupiter plant and make my way to the nearest evacuation point, but there was nobody there. Then I met Gary and he led me to the bunker. Bunun helikopteri Jupiter Workshop'ın içerisine düşüyor ve hayatta kalan tek kişi Sokolov'muş, Lieutenant Sokolov. Jüpiter'den dışarı çıkmış ve en yakın tahliye noktasına ulaştım ama kimse yoktu diyor. Sonra Gary ile tanıştım. O da beni bunker'a götürdü. Notunu buldum Volkov Anti-Aircraft Complex'te. Al onu diyeyim. Listen, oh never mind. I don't think any of our people will show up at the location anyway. Ya neyse, kimse oraya gidemeyeceği için diyor, pek önemi yok. If you do spot any military around here, let me know, okay? Thanks in advance. Diyor ki herhangi bir ordu mensubu görürsen bana bilgi ver, teşekkür etti. Notunu verdim, o da bana Army Medkit verdi. Ne yapıyorsun burada diyorum. Ha, aldığım emirler, talimatlar, evacuation point, tahliye noktasına gitmek. Ancak zone çok tehlikeli. Ben bir pilotum. Savaşçı değilim, Stormtrooper. That's why I'm waiting here in the hope that I'll be collected once the operation is completed. Operasyon tamamlandığında biri beni bulur diye umut ediyorum demiş burada. Görüşürüz. Tamam, bu gizemi de çözdük. Bu arkadaşın derdine. Gary, welcome to boredom. Çok mu sıkıcı buralar abi? Ne demezsin diyor. Yapacak hiçbir şey yok. Tek oyunları şuymuş. This isn't Pripyat, man. If only I could complete this frigging contract. That's where I'd be. Ha, neymiş kovaladığın contract? Ya da Pripyat'ı özel yapan ne diyeyim? Oraya nasıl ulaşacağını kimse bilmiyor demiş. Zone'dayız. Artifact martifact yine. Kontratın neymiş senin? Well, I signed up to do some work for the scientists. Bilim adamlarına bir iş yapmak için anlaşmış. Çok kolay olacağını zannediyormuş.
Eğer bu görevi yaparsam bilim adamları ki muhtemelen ekolojist tayfa bana zonda kalmak için bir izin belgesi ayarlayacaklar diyor. Bir resmi bir izin ayarlayacaklar diyor. Her şeyi yaptım ancak bir ufak şey kaldı diyor bu kontratta. Chemical artifacts. Meat chunks or Koloboks. Onlardan ikişer tane bulursam giderdim. That's a pity. Sana yardım edemeyeceğim abi.
I'm listening.
Başka işlerim var. Evet, Yanov'da görüşürüz. Bu sefer bu bölgenin sloganı ise Yanov'da görüşürüz oldu.
Shoot him as soon as... They'll definitely shoot him if we come out
Ha.
Ну, если повезет,
blasting.
Stalker, help get our buddy Mitai out of trouble, would you?
найдем тех, кто все это устроил, и поговорим.
Ne oldu diyorum.
Душевно так поговорим.
Mitai is in real trouble. The bandits have started putting their foot down and demanding a cut of the artifacts stalkers find. Banditler stalkerlardan haraç <laughs> almaya başlamış artifact konusunda. Bunlar da onlara atar gider yapmış. They ambushed the poor bastard when we went hunting for loot on his own, but now they're demanding a ransom.
Надо было побольше галет.
Mitai için para istiyorlarmış. Torba is suggesting giving them an artifact as ransom.
Нет, ну свобода. А никто не дурак.
I reckon we shouldn't give them shit.
Всякие жалобы у дебилов на колено.
If we do, that means stalkers are working for the bandits.
Когда вопросы совете голову поднимают. Ничего.
Torba kimse, muhtemelen şu karşıdaki arkadaş, o da diyormuş ki onlara bir tane artifact verelim. Ama bence onlara hiçbir bok vermemeliyiz diyor. Çünkü onlara bir şey verirsek stalkerlar banditlere çalışıyor derler. Artifact'i satıp bir takım kurup bandit üstüne saldırmalıyız.
Ёлки-палки, опять забыл старые закладки проверить. Как бы не пошуровал никто.
Yani bu görev de tam benlik değil ya, aman. Şu an banditler bana hiç saldırmıyorlar çünkü.
Banditlerle aramı bozmak istemiyorum.
I'm listening, man.
Uncle Yor, ha. Yaşlı adam diyen vardı ya kendisine. Yardım etmek ister misin yaşlı adama? Freedom tayfası sana yardım etmiyor mu? İkimiz hallederiz. Hadi gidelim dedim bakalım. Uncle Yar'la gidiyoruz bakalım. Hiç uncle tipi de yok adamda. Gece mi oldu lan? Ya yok. The main thing is don't be surprised at anything. Follow me quietly. If we keep it hush hush and don't move, things will be nice and easy. Beni sessizce takip et demiş. Eğer çıtını çıkartmazsan her şey istediğimiz gibi olur. Uncle Yar'a yakın ol diye bir bildirim geldi. Abi bunlar zombie fight ya. Nereye gelmişiz biz bu arada?
Looks like a quiet village.
Kopaçi.
Unless we disturb the local residents.
<laughs> Görünüşe bakılırsa sessiz bir köye benziyor diyor. Tabii ki buranın sakinlerini rahatsız etmezsek. Aa, dokunmuyorlar.
So peaceful. It's like a resort.
Dalga geçiyor şu an. Ne kadar da sakin. Bir tatil köyü gibi. Bunlar niye Uncle Yar'a dalmıyorlar? An diplerinden geçiyoruz. Şimdiye ben tek başıma olsam 50 kere saldırmışlardı bana. Bu amcada bir sıkıntılar var mı? Hadi bakalım.
We're almost there.
Neredeyse oradayız. Pekala abi. Silahımı elime alayım mı? Seninki elinde çünkü. Evet emmi. Yar emmi. Senin neren amca onu da anlamadım ama hala. Zombilerin içinden geldik geçtik gayet sakin bir şekilde. Evet, ne yapacağız şimdi?
Let's see if I was right.
Haklı mıymışım bir bakalım dedi. Bunlar kim abi? Duty değil mi bunlar? Ya ben duty ile aramı bozmak istemiyorum. Neci bunlar ya? Monolit mi? Seçemiyorum.
Shoot those bastards down!
Merc. Mercenary'leri indir diyor. Niye? Ya illa birileriyle aramız bozulacak yani. Bunda Exo var. Bu da indi. Mercenary'lerle aramızı bozacak bu amca. Nereden sıkıyorsun amca? O taraftan. Kaldı mı daha Merc? Var. Vuruyoruz ama bu indi. Bir tane de şurada kaldı. Bizim amcaya sıkıyor. O da zombi fight'ları. Emmi ile konuş diyor.
So, that's that. I can see you're bursting with questions, and I can understand that. Let's have a little talk, shall we?
Evet, aklım çok karışık abi. Tabii ki konuşalım. Bana anlat bakalım biz niye Merc'lere saldırdık? Oo, 6000. Ve stash koordinatı verdi bize. Thanks for helping an old man out. Take this. If you have any questions, ask away. I'll answer as best as I can. Abi ne oldu burada? Birileri bunu öldürmeye gelmiş. Çalılıklarda saklanıyordum. Kendi işimle ilgileniyordum. Bir mercenary timi belirdi demiş. Pripyat'ta bir merkez laboratuvarından bahsediyormuş liderleri. Bir dala bastım ve uyandırdım onları demiş. Silahımı çektim ve tüydüm diyor ancak benim için geleceklerini biliyordum demiş. Neden Freedom tayfasından yardım istemedin diyorum. Neden Mercenary'lerle Freedom'un arasını bozayım ki demiş. Zaten bir savaşımız vardı. Bu kişisel bir iş. Onları dahil etmek istemedim. Take care. Wait, if you're going to Yanov, maybe we could go together. Having someone to talk is... Ne oldu abi? Let's go, let's go. Yine birileri geldi, çatışmaya girdi de. Yanov'a gideceksen beraber gidelim dedi bana. Ben de tamam dedim. Yolda muhabbet sohbet ede ede Yanov'a geldik. Karakterim acıktı.
Ve akşam oluyor. İlk yan görevimizi yaptık. Stash nerede? Stash koordinatları nerede? Stashes işaretli şurada. Burada ne yapacağım? Stingray 4 Crash Site. Concrete Bath Anomaly. Jupiter Plant. Aynen demişti zaten Sokolov. Helikopterin biri çatıdan içeri düştü. Jupiter Plant'ten içeri. Şurada bir stash var. Buraya gittiğimiz zaman o stash'i hallederiz. Stingray 1'in ve Stingray 4'ün de kaza bölgelerini inceleriz. Çok fazla uzatmadan bu bölümün de sonuna gelelim diyorum. Uzun uzadıya bayan bölümler yerine kısa kısa çerezlik bölümlerin çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.